Şimdi de konuyu bir örnekle pekiştirelim. Ee, yukarıdaki verilen periyodik tablo için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Y'nin çapı en büyüktür. Periyodik tabloda sola ve aşağıya doğru inildikçe atom çapı arttığına göre, sola ve aşağıya doğru çap arttığına göre Y'nin atom çapı en büyüktür. Doğru. U'nun atom çapı da dolayısıyla en küçük olmalıdır. X'in çapı Z ve T'den büyüktür. Evet, X'in çapı Z ve T'den büyüktür ifademizde doğru. X ve Z'nin değerlik elektron sayıları eşittir. X'in değerlik elektron sayısı bir, bir A grubunda olduğu için Z de iki A grubunda olduğuna göre değerlik elektron sayısı ikidir. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Bir diğer örneğimiz ise şöyle. Z ve Y aynı periyotta, X ve Z aynı gruptadır. Bu elementlerden Y'nin çapı en büyük, X'in ise birim elektron başına uyguladığı çekim gücü en fazla olduğuna göre X, Y, Z'nin atom numaralarına göre sıralanışı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Y ve Z aynı periyotta ve Y'nin çapı en büyük olduğuna göre Y ve Z için soldan sağa doğru bu şekilde bir sıralama yapılabilir. X ve Z aynı grupta. Acaba X aşağıda mı yoksa X yukarıda mı? Bunun cevabı ise e, X'in birim elektron başına uyguladığı çekim kuvveti en fazla olduğuna göre aşağıda değil yukarıda olmalıdır. Bu durumda bu elementlerin atom numaralarına göre sıralanışı, evet e, hatırlarsanız periyodik tabloda elementler atom numaralarına göre sıralandıklarına göre bu tabloyu şöyle değerlendirelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gibi. Dolayısıyla Z, Y ve X şeklinde bir sıralama olmalı. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir diğer örneğimiz ise iyon çapı ile ilgilidir. Burada yeri gelmişken iyon çapı ile ilgili kısa bir bilgi verdikten sonra sorumuzun çözümüne geçelim isterseniz. Bir atom dışarıdan elektron aldıkça, yani X, X eksi bir, X eksi iki, X eksi üç iyonları haline dönüştükçe çekirdekteki protonların birim elektron başına uyguladığı çekim kuvveti giderek azaldığından dolayı atom çapları da giderek artar. Dolayısıyla x, x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç iyonlarının çaplarına göre sıralanışı x eksi üçünkü en fazla ve x'inki en azdır. Olaya tersten bakacak olursak, eğer bir atomdan elektron koparılıyor ise çekirdeğe doğru yaklaşıldığından dolayı x artı bir, x artı iki, x artı üç atom çapı giderek küçülür. O halde bu sıralamada bu şekliyle devam edecek demektir. Bu durumda x eksi bir iyonunun çapı en büyük, x eksi bir, sonra x atomu ve çapı en küçük olan ise x artı üç iyonu olmalıdır. O halde sıralama A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.